Ayrılacaklar! Her ne bahasına olursa olsun o şarkıcı parçasıyla oğlumun arasına gireceğim. Ben hayattayken o kadına kaptırmayacağım oğlumu.
Böyle basit işler için zateniniz gibi kıymetli bir beyefendinin sinirlenip telaşlanmasına lüzum yok.
Biz istedik mi, değil oğlunuzla o şarkıcı kızı, Leyla ile Mecnun'u bile ayırabiliriz.
Ben de buna güvendiğim için sizi çağırdım. Çekinmeyin! Her şeyden önce bir iş adamıyım ben. Bu meseleyi de herhangi ticari bir iş gibi açıkça pazarlık edebilirsiniz.
Siz bir fiyat teklif edin.
20.000.
Biricik oğlunuza biçtiğiniz değer bu kadarcık mı?
Peki, 25.000.
Orta halli bir yarış atının bile daha fazlaya gittiği bir devirde...
30 olsun bakalım.
Şunu kırklasanız da biz de bu büyük aşkın köküne kibrit suyu döksek! Fazla düşünmeyin canım, 40.000 lira sizin muazzam servetiniz yanında denizde damla kalır.
Peki. Bu işi becerebilirseniz...
Neticeden memnun kalmazsanız o zaman söylersiniz.
Ödeme nasıl olacak?
Yarısı peşin, yarısı işin sonunda. İlk işimiz, oğlunuzun yüz manzarasını biraz bozmak olacak. Kusura bakmazsınız herhalde.
Sıranız geliyor Hülya Hanım. Limonlu suyunuzu getirdim.
Aa, teşekkür ederim Ahmet.
Vazifem Hülya Hanım.
İnsan sesiyle para kazanırsa onu korumak zorundadır. Suyun tadı bir tuhaf geldi bugün.
Ne oldu acaba?
Birdenbire sesi kısıldı. Bu kadar kalabalığın içinde bir doktor yok mu dersiniz?
Ya değil mi, doktora bakalım.
Böyle buyurun doktor bey. Hiç sesi çıkmadı doktor bey. Boğazına bir şey olmasın?
Geçmiş olsun kızım. Ağzınızı açar mısınız biraz? Bilmediğiniz bir şey içtiniz mi hiç?
İçmek!
Ses telleriniz harap olmuş, belki uzun müddet şarkı söyleyemezsiniz. Söyleyemezsiniz, söyleyemezsiniz, söyleyemezsiniz!
Vazgeçmemeliyim, yazık! Bu köhne dünyanın yolları dikenlidir ama senin seçtiğin bu yolun sonu da balıkların midesinde biter.
Bırakın beni, karışmayın bana!
Zatınıza karışmak bizim gibi berduşlara düşmez ama göz göre göre de pırlanta gibi çiçeği burnunda bir tazenin canına kıymasına vicdanımız razı olmaz. Günah be kızım! Bak önünde Allah babanın taptaze bir günü var. Doğacak güneşi seyretmek bedava. Hayat dikenli de olsa yaşamak lokum gibi. Hayatın en bozuk çalanı, talihin en kör kandillisi bile ölümün soğuk suratından daha tatlıdır be!
Benim için değil. Çünkü bana göre her şey bitti artık. Yaşamanın bir manası kalmadı.
Manasını yan çiziver be yavrum, yaşamak yaşamaktır. İnsan tahtalı köyü boyladı mı ne olacak? Ama kız milleti hassasiyet üzerine çalışırlar. İntihar edersem, başkaları haksızlıklarını anlar, mezarımın başında ağlar dümeniyle yazık ederler kendilerine. Hava gazı fikir bunlar. En yakın bellediğinin hafızası bile 3 gün sonra sünger diyorum sana. İki ahvah, sonunda sıfıra sıfır. Cenaze merasiminin haftasına da tarih olup gittin demektir <laughs> ya. Bak, mezarının başında kimse ağlamaz filan dedim ama sen bakma. Herhalde arkandan ağlayacak bir anan, bir baban vardır değil mi?
Keşke olsaydı.
Peki ya da bir sevgilin filan? Benim gözüm sizi bir yerden ısırıyor ama...
Resimlerimi görmüşsünüzdür. Şarkıcıyım, adım da Hülya.
Aa, tuh be! Kafa kafa değil ki teneke, hafızam kazınmış. Hatırlamaz olur muyum? En mest olduğum ses.
Sesti, şimdi kalmadı. Her şey, her şey bitti.
Yani ne olacak şimdi?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Zengin olsaydım, yürü bakalım hanım kızım, asabatın yatışana kadar bizim köşkte kalacaksın derdim ama... Oturduğum gecekonduyu bir görsen küçük dilini yutarsın.
Benim için bir köşkle bir gecekondu arasında ne fark olabilir ki? Az önce hayatımı kurtardınız. Mazim öldü. Kendimi yeni doğmuş gibi hissediyorum.
Ya madem ki fark yok, başımın üzerinde mevkiim var. Pireden tahta kurusundan korkmazsan kapım ardına kadar açık. <laughs>
Azrail'den korkmayan, pireden tahta kurusundan korkar mı?
Buyurun öyleyse. Ama önce kendimi tanıtayım. Bendenize doktor derler. Tıbbiye Yüksek Mektebi'nin resmini bile görmedim ama gene de doktor derler işte. Hayvanlara zaafım büyüktür. Kazaya belaya uğramış bilumum hayvanların vaziyeti sıhhiyesi benden sorulur. İnsan sıfatıyla ilk hastam da siz olacaksınız. Buyurun hadi gidelim.